Rüyada balkondan bakmak sevdiği kişilerden çok büyük destek göreceğine, ortaya koyacağı çalışmalar sayesinde kendisine çok iyi bir mevkide iş bulacağına, üzüntü ve sıkıntı yaratan durumların çok iyi bir şekilde çözüme kavuşacağına, sizi sevindirecek bir haber alacağınıza, cömert ve iyi niyetli kişilerle karşılaşacağına, sevdiği kişilerin kendisini hayal kırıklığına uğratmayacağına, işlerinin tutacağına işaret etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada balkondan bakmak kontrolü ve inancı elden bırakmayacağına, çevresindekilere doğruluğu ve güzelliği bulabilmesi için onlara yol göstereceğine, sevdiği kişilerden çok büyük destek göreceğine, ortaya koyacağı çalışmalar sayesinde kendisine çok iyi bir mevkide iş bulacağına, işlerini kısa bir zaman içinde yoluna koyacağına, çok hayırlı gelişmeler ile karşılaşacağına, girişimlerde bulunacağına işaret etmektedir. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre kendi ayaklarının üstünde durmayı, tek başına ailesini geçindirmeyi ve kimseden destek almadan, çalışarak, emek vererek ve alın teri akıtarak geçimini sürdürmeyi başaracağına, yakınlarının dertlerinin çözülmesinde yol göstereceğine, geleceğine değer katacağına, üzüntü ve sıkıntı yaratan durumların çok iyi bir şekilde çözüme kavuşacağına, yüklü miktarda paralar ve çok büyük başarılar kazanacağına, değer verdiği kişiler ile olan bağlarını iyice sağlamlaştıracağına işarettir. Rüyada balkondan bakmak endişe duyduğu bütün konuların çözüme kavuşacağına, sizi sevindirecek bir haber alacağınıza, yapılan hataların kısa sürede telafi edileceğine, sağlık sorunlarının ortadan kalkacağına, hakça ve eşit bir şekilde bölüştürülen bir miras sayesinde geri kalan ömrünü huzur içinde tamamlayacağına, bazı kişilerle fikir alışverişinde bulunarak yeni çalışmalar gerçekleştirileceğine işaret ettiği söylenir. Rüyanın manasına göre hayatını birleştirdiği eşi ile arasındaki bağın ömrünün sonuna kadar kopmayacağına, hayırlı çalışmalar ve atılacak doğru adımlar sayesinde çok kazanç elde edeceğine, cömert ve iyi niyetli kişilerle karşılaşacağına, eşi dostu ile sohbetinin daim ve keyifli olacağına, kazanılan başarıları çekemeyen kişilerin yenilgiye uğratılacağına, çok huzurlu bir aile ortamında yaşayacağına rivayet etmektedir. Rüyada balkondan bakmak sevdiği kişilerin kendisini hayal kırıklığına uğratmayacağına, şeref ve haysiyetini hiçbir zaman kaybetmeyeceğine, iş konusunda çok doğru bir karar alınacağına, yaptığı işler sayesinde kazanç elde edeceğine, kazançtan yana kısmetinin çoğalacağına, ailesinin şerefini yükseltip, onurlu bir hayat süreceğine işaret eder. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre güzel, sürpriz ve müjdeli olaylar yaşayacağına, hayırlı ve güzel işler yapacağına ve insanlar arasında saygın kimse haline geleceğine, mutluluk ve saadete, tövbe etmeye, işlerinin tutacağına, zarara sebep olan kişilerin hayattan uzaklaştırılacağına işaret ettiğine inanılır.